Evet arkadaşlar, şimdi ben e, alt binanın, yani bina Kaptan Köşkü'nün altındaki iki e, bölmeli alandaki tüm malzemeleri de zımparaladım. E, şimdi burada tabii ki e, şey olarak e, çok farklı e, şeyler var. E, girinti çıkıntılar olduğu için o konuda e, şimdi birazcık e, yavaş gideceğim. E, bugün ilk önce yapacağımız bölüm e, bu arka taraftaki, işte de biraz önce bahsini e, ettiğim e, alt binanın arka kısmı. Yani ırgatın oturacağı e, bölümü yapıyorum. Yani burası aynı zamanda da makine dairesinin havalandırma e, bölümünün olduğu yer. Şimdi ben tabii hemen bunun iskele tarafı, bu bölümü yapmaya başladım. Hemen ilk parçayı yerine yapıştırıyorum. Hemen doksan derecem yanımda. Hemen onu yerine yerleştirip çekil oradan kızım. Çekil. Çok güzel. Burası tehlikeli artık. Zamp var burada. Hadi bebeğim. Hadi. Evet. Önce bir tarafından baktım. Sonra arkadan da. Ee, tabii bunu da size şöyle e, göstermek istiyorum. E, yaptığım işlemi biraz daha yakınlaştırıp. Şimdi şu. Buradaki asıl amacımız yani yine e, kabinlerin yapım aşamasındayken e, açılarının düzgün olduğunu kontrol. Asıl amacımız bu. Evet, şimdi bunu e, yaptıktan sonra zımpara yaptığımız için çok donuyor. Şu birinci e, kısmı. Hemen bunun karşı kısmı var. E, tabi bu da sancak tarafı. Hemen onu da bantını şöyle hafif bir açmam lazım. Çünkü yapıştırdığımız yer Şimdi bunu da yerini önce bir kontrol ettim. Evet, gayet güzel. Yine yapıştırıcımı sürüyorum. doksan derecemi de hemen yanına yapıp koydum ki ve burada hızlı yapıyoruz çünkü işlemleri. Dur kızım, dur bebeğim. Bu da benim kralım. Ee, işte çok küçük yavruyken büyüttüğünüzde bu hayvanlar size çok e, aşırı derecede alışıyorlar. Ee, karınları da acıktı tabii doğal olarak. Şimdi bu şöyle bir gene de bir doksan derecemizi. Çünkü bunların hepsini içinden zaten ekstra bir daha destekleyeceğiz. Ee, yoksa e, bu kadar tutturmayla tabii ki olacak bir işlem e, değil bu. E, sadece şu anda biz geçici bir, yani geçici derken tutturduk ancak asıl e, yapıştırma işlemini yapmadan önce bu köşelerden, şu şöyle yapayım daha iyi görülsün. Bu köşelerden, köşe bentlerle e, desteklememiz gerekiyor. Çünkü bu teknenin üzerine konduğunda e, daima o, e, elle çıkartılıp takılabilecek, yani e, radyo kontrol cihazının, alıcısının, e, pillerinin ve diğer e, malzemelerinin e, devamlı el altında olduğu bölüme konacak olan binanın e, bölümü. Bunun olduğu gibi e, altı, oturduğu taban e, buna göre açılacak e, güvertede. Onun için bu konuda çok dikkat etmemiz e, gerekiyor. Şimdi bunun, müsaade eder misin? Kralım, kralcı, bir saniye. Heh, tamam, gel, gel kızım, gel. Şimdi bu şöyle bir devam etme eğilimi gösterecek. Tabii çok büyüdüğü için artık parça. Şimdi bu şu şekilde devam ediyor. Şu şekilde bakın, şuradan şöyle geleceğiz. Bu buna tutturulacak. Şimdi bunun şu giriş bölümlerini, inşasını yapacağım. Tabii siz onu şöyle göreceksiniz. Yani şu buradan merdiven çıkacak olan asıl bölüm olacak. Onun için şimdi ben Bunu e, şeyini yaparken tabii ki önce parçalarımızın daha önce biz e, bantla kontrolünü e, yapmıştık bunun. Şöyle anlatayım size. Haydut. Kızım onlar senden oyun oynamak istemiyor. Onlar kedi, sen köpeksin. Allah Allah. Hayır. Evet, şu şekilde bir e, merdiven e, girintimiz var. Daha sonra bunun içine merdivenlerinin e, lehimleme işlemlerini de e, göstereceğiz tabii ki sizlere. Şimdi bunun aynısının e, diğerini de yapacağım. Ama şöyle bir genel bir görüntü vermesi e, e, açısından size şöyle bir yakından da göstereyim. Izgaralar çok burada çok önemli tabii ki. E, ızgara bölümü. Şimdi kızım, şimdi bunun devamında da yine aynı şu bölüm gelecek buraya. Aynen bu şekilde. Kızım, evet. Bu da vaşak olan kedim. Evet ama yalnız ben ben bu durumdan çok şikayetçiyim. Oğlanlar, hey! Çekil. Hadi git. Şimdi bunun e, tabii ki yerine alıştırılacak önce. Bundan sonra şeyini yapacağız. İlk kızım aşağı. Gel, gel kucağıma gel. Ama ben burada çalışma, çalışmam lazım. Hadi bakayım gel. Gel, gel kızım. Hadi bebeğim. Hah, tamam. Hadi tamam. Cansın sen, cansın, cansın. Sen tatlısın sen. Sen güzelsin sen. Ha, bebeğim. Sen de gel. Hadi gel. Hah, peki. Hadi ama tamam. Hadi bak ben İn aşağı. Tamam, acıktınız kızım biliyorum. Hadi sen de. Hadi gel sen de in aşağıya bebeğim. Hadi. Hadi. Şimdi e, ben e, tabii ki burada şimdi bunlar bana hiçbir şekilde e, rahat huzur vermeyecekler. O nedenle ben malzemelerimi şöyle bir e, ufaktan toparlayayım. Parçalarımı. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde huzur vermeyecekler. Bunları karınlarında. Evet, yapım aşamalarına bir, birazdan tekrar devam edeceğiz.